Arkadaşlar hepinize okuldayım şu anda. Şu an dersimiz beden. Bir şey söylemek isterim. Karne gününe kadar tablet kullanamayacağım. Onun için video çekemeyeceğim. Onun için video da atamayacağım YouTube'a. Tanıştırayım bunu tam bu Rabia. <laughs> Şaka bu. Neyse. Şu anda okuldayım. Öyle işte şimdi dersimiz beden, hepimiz hazırlanıyoruz. Onları çekmek istemiyorum onun için. Öyle neyse işte belki bir daha devam ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar, şu anda sınıftayım. Sınıf bomboş, herkes bedende. Ben de hemen bir video çekeyim çünkü çok üzgünüm. Gerçekten bu son videom olacak. Karne gününe kadar yaz tatiline mutlaka koyacağım. Aralarda koyabilirim. Her an biri gelebilir. Onun için lütfen risk alıyorum. Okula getirdim lütfen. Kameramı okula getirdim lütfen. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Okulu bir turlayalım. İşte akıllı tahtamız falan fişman böyle dolaplarımız. Eski sıralarımız ama gayet güzel bence bir okul böyle. Bura benim sıram. En ikinci sırası neyse. Çok uzun olmasını istemiyorum. Bunları birleştireceğim. Böyle bugün sadece bugün video koyabileceğim. Başka video koyamayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Beni unutmayın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şu anda servise geldik. Okuldan çıktık. Servise geldim. Öyle arkadaşlarla falan hep birlikte oturuyoruz. Az sonra yola çıkacağız. Herkes çıkıyor. Ben de servise gideceğim için herkesten sonra çıkıyoruz. Onun için biraz bekliyoruz. Liseliler bizden bir saat sonra çıkacak. Eve varınca belki çekerim. Hoşçakalın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda en son serviste video çekmiştim. Şu anda ablamlara geldim. Çünkü direkt eve gitmedim. Ablamlara geçtim. Yeğenimi görmek istedim. Yeğenimi de sizlere göstereyim. Bir dakika geliyorum. Ablam çağırıyor. Neyse. Evet, yeğenimi göstereyim. Ay. Merhaba de.
Merhaba.
El salla. Ay, çok itaatkar bir yeğenim var. Öp beni, öp beni.
Ay.
Evet, mutlu musun?
Mutluyum, mutluyum.
Teyzeyi seviyor musun?
Teyzeyi seviyorum.
Ben de seviyorum. Evet.
Evet.
Evet. Böyle işte belki videonun sonunu getiririm. Şimdi o zaman Metin çok ay.
Çok
Şu anda çok sakatlık oldu. Of Allah'ım. Neler konuşuyoruz. Neyse arkadaşlar, demiştim okulda. Bu sizlere son videom olacak. Çünkü karne gününe kadar video çekemeyeceğim. TEOG olacağı için böyle bir zorluk olacak. Neyse, abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi, bunu beğenmeyi unutmayın. Bunu beğenin. Bunu beğenin.
Merhaba.
Ve yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.
Anne.
Sen de. Unutmayın de. De bakayım.
Unutmayın.
<laughs> Hadi o zaman hepinize bay bay de.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Hoşçakalın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz bir sürü giriş yaptım. Bir sürü işte bir şeyler yaptım. Bedendi, ders boştu falan. Snapchat'ler, bilmem neler, snap'ler falan bir şeyler o. Her şey bitti. Artık eve geldim. Dinleniyorum. Bugün evet çok üzücü bir haber bildirmek istiyorum. Artık benim için üzücü, belki de sizin için olmayabilir. Artık karne gününe kadar video çekmeyeceğim. Bu benim için çok kötü bir şey. Bütün hayallerime bir engel. Ama bu engeli de aşacağım. Videolarımı silme sebebine karşı bir engel vardı. O engeli aştığım gibi bu engeli de aşacağım. Aslında o engel cesaretti. Bu engel farklı türde bir engel. TEOG diyelim. Onun için bu engel, kameramı elimden alacaklar. Onun için böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bizim böyle bir oraya bakıyorum. Bir kartımız var. Gördüğünüz üzere kermese davetten bahsediyor. Burada diyor ki okulumuzun yararına düzenlenmiş olduğumuz hayır kermesimize davetlisiniz. Hayır dediğimiz orada bakın hayır yazıyor. O hayır ne demek? Arkadaşlar bu biletin tanesi 5 lira. Biz bu biletlerden her öğrenci, okuldaki tüm öğrencilerin tanesine 10 tane böyle davet verildi. Bu davetleri satılacak dedi, satılacak dendi ve bu davetlerin fiyatı 5 TL. Bu 5 TL, her 5 TL bir öğrenci yani okulumuza 50 TL getirecek. Eğer davetiyeleri satamazsa biz 50 lira vereceğiz. Davetiyelerin hepsini almak zorundayız. Bu davetiyeler bizim için çok önemli. Bunların hepsini satmak zorundayız. Tanesi 5 lira. Ve bu 5 liralar okulumuza değil, yetimlere ve yardıma muhtaç insanlara verilecek. Bu da zaten yürekleri cızlattığı için bunun herkese alacağını düşünüyorum. Bugün verildi. Demiştim bugün, demiş miydim bilmiyorum. Toplantı vardı. Bugün verildi. Onun için de Bugün verildi. Ben de eve geldim ve tamı tamına 3 tane sattım. Şimdi gideceğim, biletleri sahiplerine vereceğim. Telefona sattım tabii ki. Gideceğim. Biletleri sahiplerine vereceğim. Ben de paramı alacağım. Eve gideceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi bilet konumuz bittiğine göre, video çekemeyeceğimi söylediğime göre artık bir konu kalmadı ama en yakın sürede bu, bakın en yakın sürede diyorum size, en yakın sürede her tatilde olabilir, oda turu yapacağım. Söz veriyorum, oda turu yapacağım. Oda turu yapacağım ve paylaşacağım mutlaka. Bu aklımın bir köşesinde. Çünkü odamı size göstermek istiyorum. Sizin fikirlerinizi almak istiyorum. Dekorasyon fikirlerini almak istiyorum. Hepsine benzer bir tür yapacağım. Ama dolabımı sabit zaten dolabım neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Kapanışımı yapmak istiyorum. Artık kapanış vakti geldi. Çok yoruldum. Artık videomu kapatıyorum. Bu okul vlogumu da bitirmiş oluyorum. Gün yani en baştan gün yani vlog sayılmıyor. Çünkü sabah kalktığımı falan gösteremiyorum. Çünkü başım açık oluyor sabah. Direkt kalktığımda sabah başım kapalı olmuyor. Onun için de sizlere tabii ki öyle bir şey yapamayacağım için böyle bir şey oluyor işte. Evet arkadaşlar, kapanış yapıyorum. Beğenmiş misiniz bilmiyorum ama beğendiniz mi onu da bilmiyorum. Abone yani beğendiyseniz zaten abone olmak istersiniz. İçinizden bir geçer yani aklınızdan, neyse. Paylaşmak da istersiniz, yorum yapmak da istersiniz eminim. Bakın size bir şey söylüyorum. Beğenemiyorsanız, YouTube'a abone değilseniz, yorum yapamıyorsanız, zaten abone değilseniz hiçbirini yapamıyorsunuz. Onun için iki defa izlersiniz. Minnetkar olurum. Sizlere bu arada beni izleyenlere hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah beğenmiştirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı, paylaşmayı, birden fazla kez izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tüm insanlara, beni izleyenlere selam gönderiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.